Ne malımı ne paramı istemediğini çok iyi biliyorum ben. O zaman bunu neden yapıyorsun? Antara'ya bu konu yüzünden daha ne kadar hakaret edeceksin?
Hakaret mi? Burada hakaret edilen kişi benim. Ben de bana yapılanın karşılığını veriyorum.
Antara ailemizden, tıpkı senin gibi. O benim karım Guddan.
Evet. Kesinlikle haklısın. O senin karındı. Ama artık değil. Şu anki karın neden eski karının masraflarını ödemek zorunda? Ve sen bana haklarımı savunmamı öğretmemiş miydin Akşat, söyler misin? Hakkım için savaşmak. Tüm yaptığım bu. Sen benim yüzüğümü, haklarımı ve yerimi alıp Antara'ya vermedin mi? Söylesene, verdin değil mi? O yüzden bu savaşta eğer gerekirse hakkım için seninle de savaşabilirim. Seni de karşıma alabilirim Akşat. Her kim olursa olsun hakkımı savunacağım sonsuza kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.